Sevgili dostlar, noktalama işaretlerinin konu çalışmasını bitirdik. Şimdi güzel bir soru çalışması yapacağız. Ders notuna açıklamaları bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Hakikaten güzel bir çalışma. Şöyle güzel bir derleyip toparlayacağız ve ilk soru şöyle diyor. Hangisinde noktalama yanlışı vardır? Sonbahar sonunda gelebildi, sıcaklar yerini serinliğe bıraktı. Şimdi dikkat ediyorum, burada sıralı cümle durumu söz konusu. Neden? Buraya kadar bir cümle, buradan sonrası bir başka cümle ve ikinci kısım, ikinci cümle küçük harfle başladı. O halde bu araya bakalım ne gelecek? Birinci cümlenin içinde virgül yok, ikinci cümlede de kullanılmadı. O halde cümlelerin arasında virgül kullanılmalıdır. Gayet de doğru kullanılmış. Şunu aklından hiç çıkarma. Nedir o? İki nokta geldi. Büyük harfle başlıyor ve iyi gününde yanında olurlar, virgül, kötü gününde arkandan konuşurlar, nokta. Hmm, iki noktadan sonraki kısım cümle özelliği taşıdığı için büyük harfle başlar. Güzel. Ayrıca bu kısım sıralı cümle. Birinci cümlede virgül yok. İkinci cümlede de yok arkadaşlar. O yüzden aralarında virgül kullanılması son derece doğru olmuş. Süper. Yani şimdi A'da ve B'de hiçbir problem yok. Devam. Doğrusu beni bu kadar çok seveceğini düşünemedim derken tertemiz bir cümle, sonunda bir nokta kullanmışız. Gayet de doğru. Hayat yalnızca zorluklar değil, kolaylıklar da barındırır derken. Şimdi dikkat, barındıran ne? Hayat, cümlenin öznesi. Özneden sonra dikkat ediyorum. Virgülle sıralanmış olan bir ifade var. O halde özneden sonra virgül değil, noktalı virgül kullanılmalıdır. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabıdır. Sakinlik, insanın sonradan elde edebileceği bir özellik de olabilir demiş. Dikkat ediyorum. Yine aynı şekilde ne? Sakinlik cümlenin öznesi ve özneden sonra virgülle sıralanan ifade olmadığı için özneden sonra virgül kullanılır. Tertemiz kullanılmış sevgili arkadaşlarım. Çok güzel. Haydi ikinci sorumuz. Hangisinde virgülün kullanımı doğrudur? At ölür, meydan kalır, noktalı virgül, yiğit ölür, şan kalır. Tertemiz arkadaşlar. Nefis. At ölür, meydan kalır bir sıralı cümle kurmuş. Yiğit ölür, şan kalır kendi içinde bir sıralı cümle kurmuş. Ve ögeler arasında virgüller bulunan cümlelerin arasında da noktalı virgül kullanılırdı ki soru bizim virgül özelimizde arkadaşlar. Virgüllerin kullanımı gayet doğru, işaretledim. Peki diğer seçeneklerde ne var? Onlara bakalım mı? Hem evde dinlenmek istiyor hem dışarı çık- çıkıp gezmek istiyor. Arkadaşlar hem hem bağlaçlarını gördünüz mü? Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz. Elendi. Terminalden otobüse binerken babasının bakışları çok şey anlatıyordu derken babasının bakışları bir isim tamlaması. Tamlamalarda tamlayanla tamlanan arasında virgül kullanılmaz.
Bu nedenle elenmeli. Geleceğini gerçekten önemsiyorsan doğru adımlar atmalısın derken arkadaşlar lütfen dikkat. Sağ S şart ekinden sonra virgül gelmez. Bir sözü defalarca söyledikçe o sözün etkisi azalır. Söyledikçe dikkat edelim bir zarf fiil. Kuralımızı hatırlayalım. Cümlede bir cümlede bir tane zarf fiil varsa zarf fiilden sonra virgül gelmez. Birden fazla zarf fiil varsa zarf fiillerin arasında kullanılabilir. Bakıyorum söyledikçe bir zarf fiil, geri kalan kısımda başka bir zarf fiil olmadığı için burada virgül kullanılamaz sevgili dostlar. Ve cevabımız zaten A seçeneği demiştik. Şimdi buraya bakalım. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde yay ayraçla gösterilen yere noktalı virgül getirilmelidir? Hmm, bakalım. Genellikle güncel bir konuda bilgi vermek, okuyucuyu düşünmeye sevk etmek amacıyla yazılır derken, şimdi lütfen dikkat edin, buraya kadar bir cümle değil, yani boş paranteze kadar olan kısım cümle özelliği zaten taşımadı, öyle değil mi? Geri kalan kısımda hiçbir şekilde virgül olmadığından dolayı galiba buraya gelmesi gereken noktalama işareti virgül oldu. Sohbetin hedefi bilgi verme, örnekleme, dikkat çekmedir. Şimdi lütfen dikkat edelim lütfen. Ee, bilgi verme, örnekleme, dikkat çekme olan ne? Sohbetin hedefi özne. Özneden sonra virgüllerle sıralanan kelimeler ya da kelime grupları geldi değil mi? O halde öznenin onlarla karışmasını önlemek için özneden sonra ne kullanırız? Noktalı virgül kullanırız. Sanırım cevabı yakaladık. Sohbet türü adı gibi sohbet havasında olacağı için sade, samimi bir dil tercih edilir derken eş görevli sözcükler sıralanıyor. Bu nedenle virgül geldi. Sohbet yazısının konusu güncel olayların yanında sanat, kültür, bilim hatta spor da olabilir derken yine eş görevli sözcükler sıralanmış, o halde virgül kullanmalıyım. Şu sıralar bu alanda değerli eserler veren sanatçılardan Şevket Rado, Suud Kemal Yetkin gibi kalemlerin eserlerini okuyorum derken yine burada kişiler sıralanmış, virgül kullanılmalıymış. O halde sorumuzun cevabı B seçeneği olmalıymış sevgili dostlar. Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki cümlelerde boş parantezle belirtilen yerlerin hangisine iki nokta getirilmelidir? Hmm, iki nokta. Nedir o diye sormayı unutmuyoruz. Babam dün sabah evden biraz erken çıktı. Babam özne değil mi? Dikkat ediyorum. İki nokta getirme gerektiren bir şey yok. Galiba buraya virgül gelmeli. Bir açıklamaya ihtiyacım var. Meraktan çıldırmak üzereyim. Sıralı cümle. İkinci cümle küçük harfle başladı. Dikkat edin, buradan anladım. Buraya kadar bir cümle, buradan sonrası bir başka cümle değil mi? Cümlelerin hiçbirinde virgül kullanılmadığı, aralarına o halde noktalı virgül gelmelidir ki iki noktalı bir durum zaten yine yok. Edebiyatımızda İstanbul şairi olarak anılan sanatçı Yahya Kemal'dir derken yine bir virgül kullanarak sanırım özneyi böylelikle ayırmış oluyorum.
Doruk, Selin, Ahmet ve Kısmet'le aynı sınıfta okuyor derken, o lütfen dikkat. Selin, Ahmet ve Kısmet'le aynı sınıfta okuyan kim? Doruk cümlenin öznesi, öyle değil mi? Özneden sonra virgüllerle sıralanan kelimeler geldi. O halde öznenin onlarla karışmasını önlemek için ne yapıyoruz? Özneden sonra noktalı virgül kullanıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla hala iki noktalı bir durum yok. Yeni haftada şunlara zaman ayıracağım. Nedir o? Güzel. İki nokta geldi. Bakalım nelere zaman ayıracakmış? Spor yapmak, koşmak ve planlı çalışmak. Güzel. Bu nedenle cevap Edirne olmalıdır değerli arkadaşlarım. Çok güzel. Geliyorum beşinci soruma. Hangisi de noktalı virgül ötekilerden farklı bir işlevde kullanılmıştır? Hmm, noktalı virgülün görevleri. Bakalım. Üç tane görevi vardı, hatırlayalım mı? Birincisi neydi? Virgüllerle sıralanan, sıralanan takımları ya da grupları birbirinden ayırmak için kullanılırdı. İkincisi, ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümlelerin arasına girerdi. Üçüncüsü de az önce de anlattığım, bir üst soruda D seçeneğinde de anlattığım, özneden sonra virgüllerle sıralanmış kelimeler geldiyse ya da kelime grupları geldiyse, öznenin onlarla karışmasını önlemek için özneden sonra kullanılırdı. Bakalım. En yakın arkadaşım Ersin, Ceyhun, Osman ve Anıl'la tanıştı. Tanışan kim? En yakın arkadaşım Ersin. Özneden sonra virgüllerle sıralanan kelimeler gelmiş. Sanırım özneyi ayırmak için kullanılmış. Bu turnuvada İngiltere, Fransa, Brezilya ve Japonya'dan daha etkili oynadı derken, dikkat ediyorum yine İngiltere özne değil mi? Virgüllerle sıralanan kelimelerle karışmasın diye kullanılmış. Futbol, beyzbol ve golf sahalarda, noktalı virgül, voleybol, basketbol ve handbol salonlarda oynanır diyerek galiba şu kısım arkadaşlar bir takım, bu kısımda bir başka takım olmuş. Takımların birbirine karışmasını engellemek için kullanılmış ve farklı bir işlevde kullanılmış. Orhan Veli, Attila İlhan ve Cahit Sıtkı gibi şairlerden farklı bir anlayışa sahip olmuştur derken Orhan Veli'yi Attila İlhan ve Cahit Sıtkı'dan ayırmak için yani özneden sonra kullanmış. Çünkü bakın Attila İlhan ve Cahit Sıtkı gibi şairlerden derken onlarla karışmasını engellemek için. Edebiyat, tarih, sosyoloji, psikoloji gibi bilimlerle etkileşim halindedir derken yine edebiyatı diğerleriyle karıştırmamak adına kullanmış sevgili dostlar. Şimdi Denizli seçeneğine bir dönüş yapalım. Burada size bir bilgi vereyim. Bu arada bunu bile isteye böyle yaptım. Evet, burada noktalı virgül kullanıyoruz ama şimdi Türk Dil Kurumu genellikle şunu söylüyor bize.
Belirttiği ifade. Hani virgülle sıralanmış ifadelerden sonra diyor. Aslında buradaki V bağlacı da baktığımız zaman virgül görevine geçen bir bağlaç. Yine anlam karışıklığına sebep olabilir eğer burada noktalı virgül kullanmazsak. Bu nedenle arkadaşlar yine böyle bir kullanımda noktalı virgül olması gerektiğini de unutmayalım. Tamam mı dostlar? Harika. Sıkıntı yok yani. Devam ediyorum kaldığım yerden. Şimdi geldim altıncı soruma. Boş bırakılan yerlere hangi noktalama işaretleri getirilebilir demiş. Ay şurada arkadaşlar satıra dikkat etmemişim, kusura bakmayın bakın. Tamam mı? Burada ayraçın e, kapanan ayraç alt satıra kalmış. Kusura bakmayın lütfen. Hemen başlayalım. Giyimine gösterdiği özenden mi? Şimdi soru anlamı taşıyan bir ifade, öyle değil mi? Ama dikkat edin, hemen arkasından küçük harfle başlayıp işe herkesten önce gelmesinden mi diye devam ettiği için buraya soru işareti gelmez, o zaman virgül gelmelidir. Gelmesinden mi? Kestiremiyorum ama demiş, öyle değil mi? Şimdi dikkat, giyimine gösterdiği özenden mi? İşe herkesten önce gelmesinden mi? Kestiremiyorum ama yeni iş arkadaşım diye devam ediyor. O zaman yine bir virgül kullandım. Yeni iş arkadaşım çok disiplinli geldi bana. Nokta. Öyle değil mi? İşine önem veren, sadece kendi görevine odaklanan. Hmm, galiba burada cümle bitmemiş, devam ediyor değil mi? O zaman burada bir üç nokta olması lazım sanki. İşine önem veren, sadece kendi görevine odaklanan bir kişi diyecek galiba değil mi? O halde sanırım burada yine bir virgül kullanmam gerekecek. Virgül, virgül, nokta, virgül, üç nokta istemiş benden. O da galiba B seçeneği olmuş değerli dostlarım. Süper. Yedinci sorumuz şöyle diyor. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Hmm, hadi bakalım. Mum ışıklarıyla aydınlatılmış odada iki adam kafa kafaya vermiş konuşuyor. Kim o? Nihat Sami Banarlı, Ahmet Hamdi Tanpınar. Şimdi dikkat. O zaman bir numaraya öncelikle ne gelmesi lazım? İki nokta gelmesi lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? O iki kişinin kim olduğunu söylüyor. Nihat Sami Banarlı virgül Ahmet Hamdi Tanpınar. O halde nokta. Üç nokta değil. Neden? İki adam kafa kafaya vermiş konuşuyor diyor. Nihat Sami bir, Ahmet Hamdi Tanpınar iki. Tamam mı arkadaşlar? Güzel. O yüzden iki numaraya nokta geldi. Eğer burada iki adam demeseydi, birileri kafa kafaya vermiş konuşuyor deseydi, o zaman iki numarada üç nokta düşünülebilirdi. Dikkat.
Şiir mevzusunda pek derin fikirler beyan ederken beyefendiliklerinden taviz vermiyorlar. Hay hay nokta. Hiçbir zaman aynı anda konuşmuyorlar. Nokta. Çünkü hep büyük harfle başlamış sonraları. Etraflarındaki masada oturanlarsa onların bu tavırlarından etkilenmeden edemiyorlar. Nokta. Öyle değil mi? Ama bir numaraya iki nokta geldi. Dikkat etmek lazım. Arkadaşlar iki noktayla nokta bu şekilde atlanabiliyor. Hani bu becerinizi geliştirmek adına paylaştığım bir soruydu. Gelelim sekizinci soruma. Boş bırakılan yerlere getireceğiz. Her sanatçının kendine rehber edindiği iki tür düşünce vardır. Nedir o? İki nokta üst üsteyi koydu. Tamam. Ya iki nokta üst üsteyi diyoruz ama iki nokta yan yana diye bir şey yok zaten. Tamam mı arkadaşlar? İki nokta yani aslında. Tamam, ağız alışkanlığı hepimizde değil mi? İki nokta. Şimdi bakalım iki tür düşünce varmış. Neymiş o? Biri sanatın salt estetiğini kullanmak istediği sanat için sanat. Diğeri ise sanatın geleceği inşa etme gücü olan toplum için sanat anlayışı nokta. İki tür düşünce var demişti. Birincisi sanat için sanat, ikincisi toplum için sanatmış. O zaman buraya nokta gelir. Peki bu araya ne gelecek? Tabii ki virgül gelecek. Neden? Çünkü arkadaşlar dikkat edin, buraya kadarki olan kısımla sonraki kısmı ne yaptı? Sıraladı ve virgül kullanmayı engelleyen hiçbir durumla karşılaşmadık bundan dolayı. Bu iki rehber, özne gibi görünüyor burası. Hangi dönemde, hangi koşullarda olursa olsun, tamam burada hangi dönemde ve hangi koşullarda ifadeleri sıralandığı için buraya virgül gelmeli, değil mi? O zaman bu iki rehber, bakalım cümleyi devam ettirelim, özne mi? Sanatçının etkilenmeden edemeyeceği ışık olarak nitelendiriliyor. Nitelendirilen ne? Bu iki rehber, öyle değil mi? Tamam, özneymiş. E, bu iki rehber işte nasıl nitelendiriliyor diye devamını getiririz. Şimdi özneymiş. O zaman özneden sonra virgülle sıralanan ifadeler gelmiş. O halde özneden sonra ne kullanıyoruz? Noktalı virgül kullanıyoruz değil mi? Güzel. İki nokta, virgül, nokta, noktalı virgül. Buraya kadar bakalım mı? Adana'da diyor ki iki nokta virgül nokta noktalı virgül virgül. Evet, cevap A seçeneğiymiş arkadaşlar. İyi bari, güzel denk geldi. Bir de bunları böyle seçeneklerde taraması da ölüm. Öyle değil mi arkadaşlar? Bayağı bir uğraştırıyor sanki diye düşünüyorum değerli dostlarım. Süper. Bu soruyu da cevap attık. Çok iyi gidiyoruz. Ve dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz. Hangisi de bir noktalama yanlışı yapılmamıştır? Bakalım. Yöresel konuşma farklılıkları olarak bilinen ağız kavramı, duralım. Burada bir e, Yay ayraç, yani parantez içinde bir kullanım var. Hayır, olarak bilinen ağız kavramı derken bunu yay ayraç içine almayı gerektiren hiçbir durum yok. Zaten cümlede geçen bir kavram bu. Dolayısıyla burada bir hata var. Ahmet Ümit virgül yeni romanında Balkan Savaşı'ndan kesme işareti doğru. Ee, bir bakıyorum hani buradaki virgülü hemen doğru demeyeceğim. Devamına bir bakayım olur mu? Ahmet Ümit yeni romanında Balkan Savaşı'ndan Kurtuluş Savaşı yıllarına kadar yaşanan önemli olayları kendisine göre dönemin gizli kahramanlarının hiçbirini atlamaksızın burada bir ara söz kullanmış. Ara sözden önce ve sonra kısa çizgiler ya da virgüller gelir. Kısa çizgi kullanılmış, sıkıntı yok. Hiçbir atlamaksızın anlatmaya çalışmış. Şimdi atlamaksızın derken dikkat edelim arkadaşlar. Burada ne var? Atlamaksızın bir zarf fiil, öyle değil mi? Peki cümlenin geri kalanında zarf fiil var mı? Yok. O zaman zarf fiilden sonra virgül kullanılmaz, bir hata var burada. Tamam mı dostlar? Peki Ahmet Ümit'ten sonraki virgüle baktığımız zaman başka bir yerde virgül var mı? Normal şartlarda yok, olmaması gerekir. O zaman buraya da virgül gelmesinde sakınca yok. Ama şuradaki virgül olayı bozdu. Müzik dünyasına yeni adım atmış nice genç müzisyen vardır ki ne yazık ki bizim haberimiz olmamıştır derken dikkat, bağlaçtan sonra virgül gelmiş ki bağlacından sonra olamaz, öyle değil mi? Bir filolog dil yapısını incelerken tarihi, tarihi şapkalı, siyasi, şimdi siyasiyi hatırlayalım, şapkalı mı acaba ona bakalım. Taktiğimizi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Noktalama işaretleri iki bölümünde düzeltme işareti kısmında konuşuyordum hatırlarsak. Şimdi mesela nokta nokta tarihi diyebiliyor muyum? Mesela Türkiye tarihi diyebiliyorum. O zaman tarihi olaylar derken tarihi şapkalı kullanırım. Bunda sıkıntı yok. Şimdi siyasiye bakalım aynı şekilde. Nokta nokta siyasi diyebilir miyim? Diyemem. O zaman siyasi olaylar derken şapkasız kullanmalıyım. Dikkat, hata var. Düzeltme işareti yanlış kullanılmış. Coğrafi kelimesini aynı şekilde düşünelim. Nokta nokta coğrafi diyebilir miyim? Diyemem. O zaman coğrafi olaylar, coğrafi yerler derken şapkasız kullanmalıyım arkadaşlar. Gitti. Ayrıca diyelim ki bunu kaçırdık. Diyelim kaçırdık. Yani siyasi ve coğrafi kelimelerinde düzeltme işareti yanlış kullanılmış. Koşulları göz önünde tutarsa daha doğru verilere ulaşacağının bilincindedir derken başka bir saseli ifade kullanılmamış. O zaman S S'den sonra virgül gelmez arkadaşlar. Burada da bir hatanın olduğunu yakaladık. Peki hadi Edirne'ye bakalım.
Komedyenler bir yandan insanları eğlendirme amacı güderken diğer yandan düşündürmeyi hedeflemelidir. Hedeflemeli kim? Komedyenler. Özne, virgül var. Yüklemden uzak düşen özneyi ayırmak için virgül kullanılır ve dikkat ediyorum hiç böyle virgüllerle sıralanmış bir şey kullanılmadığı için buradaki virgülün kullanımı gayet doğru ve noktalama yanlışı yapılmamış sevgili dostlar. Harika. Gelelim şimdi onuncu sorumuza. Son soru. Hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmamıştır demiş. Şöyle temizleyelim de öyle bakalım. Kanunda yer alan ifade öyle açık ki tartışılacak hiçbir yanı yok derken, bak şimdi ne kadar önemli. Hiçbir sıkıntı yokmuş gibi gözükse de kanunda derken belli bir kanundan söz ediyor belli ki. O yüzden özel isimdir. Büyük harfle başlar ve genel ekler kesmeyle ayrılır, ayrılmalıdır sevgili dostlar. Yani burada bir hata var. Ayrıntılı bilgiyi, bununla ilgili kesme işaretiyle ilgili ayrıntılı bilgiyi arkadaşlar yazım kuralları derslerimde bulabilirsiniz. Çok önemli, çok özel şeyler anlatıyorum orada, bilginiz olsun. Ağrı Dağımızın ihtişamı derken al sana burada da aynı şey var. Burada da kesme işaretiyle ayrılmaz sevgili arkadaşlarım. Ayrılmadan yazılır. Neden? Çünkü Ağrı Dağı değerli arkadaşlarım nedir? İsim tamlaması biçiminde bir özel isimdir sevgili dostlar, tamam mı? Dolayısıyla Ağrı Dağı ifadesi üçüncü tekil kişi iyelik ekiyle bitmiştir. Burada mızmiz diye başka bir iyelik eki gelmiş. O zaman şöyle gördüğünüz gibi ayrılmadan yazılmalıdır. Dolayısıyla bir hata vardır. Sana söylediklerimi yabana atma. Onlar benim bunca yıllık deneyimlerim derken bir sıralı cümle var değil mi? Lütfen dikkat, sana söylediklerimi yabana atma. Sonrasında onlar küçük harfle başladı ve bir virgül kullanıldı. O halde cümlelerin arasında noktalı virgül gelmelidir ve tertemiz bir kullanım olduğunu görüyorum. İskoçya, Edinburgh bölgesinde yeni bir doğa parkı yapmayı planlıyor. Cümleye dikkat edin arkadaşlar. Burada kısa çizgi kullanılmaz. Şöyle deseydi mesela Glasgow-Edinburgh arası deseydi tamam, o zaman olurdu. Ama böyle bir anlam yok. İskoçya'nın Edinburgh bölgesinde yeni bir doğa parkı yapmayı planladığını söylüyor. O halde burada böyle bir kısa çizgiyi kullanamayız. Bu yılki sınav birincisi Galatasaray Lisesi'ne yerleşmiş. Lütfen dikkat edelim. Galatasaray Lisesi ne derken kesmeyle ayrılmaz. Çünkü bu bir eğitim kurumudur ve kurum adlarına gelenekler kesmeyle ayrılmaz. Kesme işareti yanlış kullanılmış. Galatasaray Lisesi Mektebi Sultani, öyle değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Ve sorumuzun doğru cevabı ne olmuş burada? Ceyhan seçeneği olmuş. Süper. Çok güzel bir E, noktalama soru çalışması yaptığımıza inanıyorum arkadaşlar. Sizler de düşüncelerinizi lütfen benimle yorumlarda paylaşır mısınız? Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Videomu beğenerek ve ücretsiz hype yaparak bana destek olabilir. Kanalıma abone olup ve arkadaşlarınızı kanalıma davet ederseniz de beni ayrıca mutlu edersiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Meslektaşlarımın yazmış olduğu Türkçe soru bankalarındaki noktalama işaretleriyle ilgili çözebildiğiniz kadar çok soru çözeceksiniz. Tamam mı dostlar? Güzelce oturacak, nefis çalışmalar yapacaksınız. Şimdi dikkat edelim, bir durum toparlaması yapalım. T Y T'de iki tane yazım, iki tane noktalama geliyor dedik ve dört soruyu cebe atmış olduk. K P S S'de bir yazım, bir noktalama geliyor dedik ve iki soruyu cebe atmış olduk. Süper gidiyoruz. Peki hocam sırada ne var? Sırada ses bilgisi var arkadaşlar. Kampın başlangıç videosunda da bahsetmiştim zaten. Ses bilgisiyle devam edeceğiz. Ses bilgisinden de herkesin sınavda birer tane soru çıkıyor genellikle. Dolayısıyla bir soruyu daha cebe atacağız ve ondan sonra yapacaklarımızı da yine söyleyeceğim. O halde ses bilgisi dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.